P P A P'tan bahsedeceğiz biraz. P P A P olarak da bilinir. Production Part Approval Process diye tercüme edilebilir veya üretim parçası onay prosesi diyebilirsiniz. Burada artık proje planı oluşturuldu, ürün gerçekleştirmeye doğru giden adımlardan birisidir arkadaşlar bu. Buradan önce de A P Q P yani numune ürünün tasarımı ile ilgili bölüm var arkadaşlar. Şimdi P P A P'ta biz neleri anlatacağız ve P P A P'ın ne olduğunu konu dizini olarak ben size bir e, açıklama yapayım. Amaç, kapsam, gereksinimler, müşteri onay durumu, numune ürün proses şartları, numune ürün proses gereksinimleri, ön proses çalışmaları, hazırlık, haber verme ve sunum şartları, ekler ve örnek dokümanlar olarak e, size sunduğumuz eğitim notlarında bulacaksınız arkadaşlar. Üretim parçası onay prosesi burada amaç olarak tedarikçinin müşteriden taleplerini anladığını belirlemesi, şartları doğrulanmış ürünün istenen proses şartlarında üretilmesini sağlanmasını ve kapasiteye sahip olduğunu, yani üretilebilecek ürün sayısının üretme kapasitesine sahip olduğunun garantörlüğünü sağlaması anlamına gelir. Üretilecek yeni bir ürünle ilgili geçerli kılmada teknik detaylar ve datalar oluşturulmalı. Ürüne özgü imalat planlaması ve sunumu yapılması karşılıklı olarak sorumlulukların da belirlenmesiyle bu esaslara dayalı olarak faaliyeti yürütmesi amaçlanmıştır. Burada size verdiğimiz bu eğitimin kapsamına baktığımızda müşteri gruplarına katma değer üreten, müşteri tarafından tasarlanmış, asıl ürüne en direkt etki eden kalıp, aparat vesaire ve tüm alt değerlerini sağlaması için geçerli olup tümünü kapsamaktadır. Şimdi üretim parçası onay prosesi aşamasında müşteri gruplarından katma değer üreten, müşteri tarafından tasarlanmış, asıl ürüne en direkt olarak etki eden, kalıp, aparat ve tüm alt değerlerinin sağlanması için geçerli olup tümünü kapsayan alt bölümdür diyebiliriz arkadaşlar.